Bir cumhurbaşkanının ve o ülkenin İçişleri Bakanı'nın görevi şiddeti uygulayanları savunmak değil, şiddetin altlığını hazırlamak, gerekçesini anlatmak değil. Onların görevi şiddete engel olmak ve şiddete uygulayanlara da gerekli yaptırımı sağlamak. Şiddet bir kırmızı çizgidir. Yani gerekçesi olmaz. Efendim işte o bana şöyle bir şey söyledi, ben de ona taş attım. Böyle bir şey yok. Çünkü ifade özgürlüğü var. Şimdi seçim kampanyası yapıyoruz. İnsanlar görüşlerini açık bir şekilde söyleyebilirler, slogan atabilirler, gösteri için toplanabilirler. Bunların hepsi meşru alan ama şiddet gayrimeşru alan. Yani gayrimeşruyu teşvik eden, gayrimeşruya gerekçe üretmeye çalışan bir siyasi dil biz kabul edemeyiz. Bakın burada bu olaydan hemen sonra ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp kardeşim seçime gidiyoruz. Böyle bir şiddete, böyle bir eyleme asla müsaade edemeyiz. İçişleri Bakanımıza talimat veriyorum. Böyle bir olay, benzer bir olay olursa ya da olduğu anda polisimiz, kolluk kuvvetlerimiz bunu engellemelidir demesi lazım. Ben bunu beklerdim. Çünkü sorumluluk onda. Bu ülkenin vatandaşlarının güvenliğini sağlama sorumluluğu Sayın Erdoğan'ın kendisinde. Yani bugün Sayın İmamoğlu'nun da o meydanda toplanan insanların da güvenliğini sağlamayla ilgili sorumluluk Recep Tayyip Erdoğan'da, başkasında değil yani. Yani bir ülkenin Cumhurbaşkanı böyle şiddetin önünü açan, adeta şiddeti alttan alta destekleyen, kendisi gibi düşünenler şiddet uyguladığında daha mazur gören bir tutum ortaya koyduğunda o ülkede artık güvenlikten bahsedemezsiniz. Ve ben açık söylüyorum bakın, bu Erzurum'daki olaylardan sonra eğer Türkiye'de bir başka yerde bir başka olay yaşanırsa, insanların canı yanarsa, insanların canına malına zarar gelirse bunun müsebbibi ve sorumlusu Sayın Erdoğan'dır ve İçişleri Bakanı'dır.